Merhaba, dün size bahsettiğim Too Good To Go paketini aldık. Çok mu titriyor? Tekrar baştan alıyorum, sakın durdurma sen. Dün size bahsettiğim Too Good To Go paketini aldık. İçine ben de daha bakmadım. Ee, birlikte içinde neler var görelim diye. Hemen ilk görünen şeyden başlıyorum. İki tane pırasa çıktı paketin içinden. Bu arada bu paket yirmi dokuz kron. Yani yaklaşık ne kadar oluyor? otuz iki otuz üç lira mı oluyor? otuz beş lira mı oluyor? Koyalım. Ee, bir paket e, ahududu var. E, bu ahududu paketi zaten tek başına normalde on beş veya yirmi kron civarı bir şey. Bir paket baby bebek patates var. Bir tane beyaz lahana çıktı paketten. Aa, çok tatlı. Bir paket domates var. Renkli renkli böyle sarı, kırmızı ve mor domatesler. Bir paket normal büyük domates çıktı. Pomelo çıktı paketten. İyi ki almamışım. Geçen gün alacaktım. Fazla sevindim, bunu baştan alacağım ya. Tanesi on beş krondu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, hmm, ne olduğunu asla bilmiyorum. Bu ne ya? Hayatımda hiç görmedim bunu. Romanesco lahana. Arkadaşlar bu Romanesco lahanaymış. Hiçbir fikrim yok. Neyse, bunları da araştırıp bakarız ne yapılıyormuş diye. Too Good To Go paketinden çıkanlar bunlar. otuz kronu da çıkarttı, hatta artık otuz kronu da çıkarttı. <laughs> Kârdayız. Ay bilmiyorum, ben konuşamıyorum yüzüm görününce kameraya. Öf, yüzümü göstermesek mi? Çok fazla mimik yapıyorum. Karıştım. Bugünkü Too Good To Go paketimizden çıkanlar bunlar. Ben bayağı memnun kaldım yani. Hem sebze hem meyve çıktı paketten. Bir dahaki paket açılışını birlikte yapabiliriz eğer siz de isterseniz. Gel buraya. Gel buraya. Görüşürüz. Kapatabilirsin. Kapat.